Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle bugün sizlerle hani en son burada şey bu çadırlarda yine tam değil de birazcık dolmuştu. Hani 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 bu videoda boşaltacaktık, yani diğer videoda işte bu videoda boşaltacaktık ve boşaltıyoruz. Boşaltmaya gidelim. Vardı zaten burada şey vardı. Or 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 or, or orayı da aldım. Burada şey vardı. Orayı da aldım. Size diyeyim dedim. Haberiniz olsun dedim. Tamam şimdi. Öyle işte tarlamız böyle. Bu arada arkadaşlar ben şey video çektikten sonra karaktere işte karaktere bayağı oyunu kare, yani karaktere çıkmışsın oyunu. İşte bu dünyada işte işte şey oldu arkadaşlar. Şey oldu. Ee, yani hiç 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 oraları bitmediğimiz anı şey oldu. Öyle falan oldu. Hiç böyle şey olmadı anı sabah falan oldu. Siz de bunu bilin. Ama olsun, siz ne de ne de olsa biçerken gördünüz mü gördünüz. O yüzden kaldığımız yerden devam ettik. Ben kaldığımız yere kadar getirdim gördüğünüz üzere. Teba, teba nerede durmadım ama olsun. Şimdi videomuza bastırım. Hadi bakalım bismillah. Boşalt bakalım. Aç bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu an ilerletiyoruz. Hadi bakalım gel şuraya. Boşalt. Hadi ya. Ha tamam boşaltacak tamam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar boşaltıyor. Bakın. Hı, tamam şöyle daha, daha, daha net gözüküyor. Arkadaşlar sabah çok güzel bir sabah değil mi? Ya gerçekten değil mi? O, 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 oyunda demiyor diyor. Hadi bakalım. Dökülüyor. Tamam bitti herhalde. Boşaltmaya gidelim mi Roma? Evet bugün de onu yapalım. Ve istiyor muydunuz hani bundan, bundan önceki videomda şey demiştim. Bundan önceki videomda falan bahsetmiştim. İşte o işte işte yapalım hadi bakalım. Bazıları istemiyordur ama ya da yapalım ya. Evet evet hadi bakalım yapalım. Bugünkü videomuzda bu olsun. Hadi bakalım. Taktık. Çalıştırıyorum. Hop. Dur bakalım. Bu videoları öyle tak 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 diye izleyemezsin. İlk baş abone olacaksın. Sonra beğeni yapacaksın. Beğeni, sonra beğeni şey yapacaksın ve bildirimleri de açacaksın. açacaksın. Arkadaşlar sizi tehdit etmiyorum. İsterseniz yapın ama bana göre yapın. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Açtım. Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gidiyoruz.
Zaten kırk yedi dolu, çok az. Yani bir tarlayı bitince dolmaz o kadar da yani. O kadar da değil yani. Çünkü bayağı büyük problem. Bayağı bir herhalde üç kere falan bitirmeniz lazım tarla. Neyse hadi bakalım. Dökmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Lan hayır hayır. Arkadaşlar. Şeye bakarken, telefona bakarken ben şeyden çekiyorum. Telefondan çekiyorum. Yani yani kameraya bakarken çarptım, olamaz. Neyse. Yok ya, tetiz. Hayır, bir daha çarpmayın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Geldik sayılır. Bu arada arkadaşlar döktükten sonra geri götürmeyeceğim. Çünkü bayağı uzun sürer. Çünkü romoto kar şey, şey çıkarken çok zorlanır motor. Ama merak etmeyin, ben videodan sonra onu hemen değil de belki hemen değil de ya öyle işte. Hemen değil de işte hemen şey yapmam da. Hemen şey yapmam, belki yarın falan yaparım. Bugün belki video bittikten sonra hiç farming oynamam. Öyle işte yapacağım. Yani ben çık yani ben şey yapacağım. Ama hemen değil. Öyle işte, tamam. Yalan da atmak istemiyorum size. Hadi bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar döküyor. Ve bitti. Ana! on beş bin lira kazandık. Arkadaşlar yulafta yetmiş iki bin lira kazanmıştık, hatırladınız değil mi? yetmiş iki bin lira kazanmıştık onda. Ama bunda on beş bin. Ama normal yani. Çünkü azdı şey. Böyle çünkü şey azdı. O yüzden şey kazanmamız normal, şey azdı. Ama yine de olsun. on beş bin şey oldu. Yulafta daha çok doluydu. İşte o yüzden. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Belki belki altı dakika sizin için çabuk geçiyordur. Zaten zaman çabuk geçiyor. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik.